Müstesna anne, oldu mu kabak tatlısı?
Oldu da bak bakayım bir soğumuş mu? Soğumuş soğumuş. Oh! Dolaba koyuversen onu. Eyvah batırdım burayı. Ben şurayı toparlayıp cevizleri kırmayı bitireyim hele. Aman çetin ceviz çıktı. Ah bu iyi. Kırdım seni.
Ay öldüm vallahi ya.
Hoş geldiniz aslanım.
Hoş bulduk. Ay öyle alık alık bakacaksın, alsana şunları elimden. Öldüm yorgunluktan ha. Ay ayaklarıma kara sular indi vallahi. Ne yapıyorsun sen? Çabuk o çantayı ön tarafa koy bakayım. Ay merdivenlerden aşağı falan düşer, aman diyeyim ha. Biliyor musun kaç para o çanta? Biliyor musun sen? Yedi sülalen senin böbreğini satsa ödeyemezsiniz o çantanın parasını.
Ama iyi koyayım da böbreksiz kalmayalım.
Ha? Aa, aa. Senin ne demek istediğini anlamadım zannetme. Terbiyesiz. Ne buranın hali, ne yapıyorsun sen?
Ah, ceviz kırıyordum da onlar ortalığa dağıldı, toparlıyordum. Kabak tatlısı yaptım, onun için kırıyordum. Siz seversiniz diye Aslı Hanım.
İyi iyi. Bu arada imanı anlamadın zannetme. Ekrem'in kafası kabak diye kabak seviyor oldum değil mi şimdi ben?
Aa, öyle bir şey demedim Aslı Hanım.
Kes sesini. Duydum işte. Kabak dedi, kabak dedi desene.
Ama öyle demek istemedim.
Kes sesini bakayım. Ha, bu arada Kader.
Buyurun aslanım.
Şimdi düşes var ya bizim hani Almula Hanım. Okulun camları silinecekmiş. Sen de adam arama hiç. Bizim Kader gelir senin camları siler dedim ben.
Olur aslanım.
Yarın sabahtan gidersin sen okula. Bir güzel camları silersin. Bana bak. Sakın arsızlık edip de para istemeye falan kalkma. Burada çalışıyormuşsun, kendi evinde çalışıyormuşsun gibi davran, tamam mı?
Baş üstüne aslanım.
Tabii yarın evde olmayacağın için ben mecburen senin bir günlük yevmiyeni keseceğim canım.
Ama aslanım.
Ne ama aslanım? Bu arada müstesna, tabii Kader olmayınca sen de yarın onun işlerini yapmak zorunda kalacaksın. Böyle olunca tabii ikiye bölüneceksin. Sen ikiye bölününce ben de senin yevmiyeni ikiye böleceğim, biliyor musun? Ne yapalım mecburen.
Aa, ama Aslı Hanım.
Ne ama aslan? Ama fakat filan istemiyorum ben artık. Canım itiraz etmeyin. Aa, çabuk bakayım. Çabuk bana bir Türk kahvesi yapın. Böyle bol köpüklü olsun. Köpüksüz olursa ikinizin de birer günlük yevmiyesini keserim ona göre. <laughs> Aa.
Allah'ım sen benim gençlerime mukayyet ol.
Merhaba hayatım.
Hoş geldin canım. Alışveriş mi yaptın?
Bak dolmalık biber aldım, kabak aldım. Bir de sen o müthiş mücverinden yaparsın. Bakalım Ekrem Bey de 10 üzerinden 10 verecek mi mücvere?
Ekrem Bey mi?
Dün konuştuk ya.
Ben onu tamamıyla unutmuşum.
Ya olsun aşkım, unutursan unut. Ben sofrayı hazırlarım. Sen de yemek işini halledersin. Kalkarız altından.
Zülfikar, benim çıkmam lazım.
Nereye pardon?
Bir saat sonra Japonlarla iş yemeğim var. Hazırlanmak için geldim, şimdi çıkacaktım.
Ekrem Beyler.
Tatlım kusura bakma ama şirket için çok önemli bir yemek bu.
Aslıcığım hazır mısın? Çıkıyor muyuz?
Hazırım canım. Çıkalım da şey diyeceğim ya Ekrem, yani ben gitmesem diyorum. Sıkılacağım şimdi orada. Sen tek başına gitsen bir iki saat oturup dönersin canım. Olmaz mı?
Aslıcığım olur mu? Çocukların evine ilk defa gidiyoruz. Ayıp olur.
Ay iyi tamam Ekrem'cim tamam. Gidelim o zaman.
Sen bu arada ev hediyesi işini hallettin mi?
Hallettim hayatım, bak işte burada.
Ha, işe yarar bir şey alsaydın. Mutfak robotu falan mı bu?
Ay Ekrem'cim ne kadar meraklısın. Merak etme, ilk defa hediye almıyorum ben. İhtiyaçları olan bir şey al dedin, gittim ihtiyaçları olan bir şey aldım yani.
Aslıcığım merak ettim sadece.
Etme merak, etme canım. Ay koskoca adamsın, bu yaşta bu merak niye yani? Ayıp. Aa.
Ziynet işi ne oldu?
Ziynet derken şey altını diyorsun. Aldım canım, sen onu da hiç merak etme, aldım.
Ekrem Bey, çıkıyorsunuz mu?
Heh. Çıkıyoruz işte, Zülfikar'lara yemeğe davetliyiz ya.
Aa.
Aslı söylemedi mi?
Ay yok, hiç haberim yoktu. Ay bir de senden izinli alacaktık müstesna. Ay bu da iyice tuhaflaştı Ekrem'cim, izin alalım istiyor. Çık dışarı, işine gücüne bak sen.
Baş üstüne Aslanım. Ekrem Bey, selam söyleyin olur mu?
Baş üstüne. <laughs>
Baş üstüne. Başka bir emriniz varsa onu da iletelim hanımefendi. Ay kulak var sanki, kadının kalbi delirtecek beni Ekrem.
Aslı, bu çanta yeni mi?
Ha? Bu çanta yok canım, ne yenisi hayatım, bu eskiden beri kullandığım çanta yani.
Ben ilk defa görüyorum sandım da.
Ekrem işte sen böyle bir kocasın biliyor musun? İşinle gücünle yeğenlerinle falan ilgilenmekten biricik karını ihmal ediyorsun tabii. O yüzden senelerdir kullandığın çantayı bile fark etmiyorsun ya, aşk olsun sana. Hadi geç kalıyoruz, gidelim.
Hadi çıkalım.
Ya canımın içi. Ekrem Beyler ilk defa evimize geliyor. Esra'nın işi mi çıktı diyeceğim.
Ne yapabilirim Zülfikar?
Ne demek ne yapabilirim ya? Çok basit. Ararsın patronunu, gelemiyorum dersin, olur biter.
Böyle bir şey yapamayacağımı biliyorsun.
Bilmiyorum efendim. Sen bu işe girerken akşamları böyle iş yemeklerinden falan bahsetmedin bana. Ne oluyor?
Zülfikar ara sıra böyle yemekler tabii olacak. İş hayatı bu.
Ha iş hayatı doğru. Biz şoförüz ya, bilmiyoruz iş hayatını değil mi?
Hayatım öyle söylemek istemedim.
Hadi git Esra, hadi git. Kaybol. Kaybol. Ben tek başıma ağırlarım misafirimi. Git.
Kızlar, neyiniz var bakayım sizin böyle?
Kavga ettiler.
Kıvılcım sen karışmasana.
Ay 40 yılın başında bir doğruyu söyledik. Ona bile tahammülün yok ha. Vallahi iyice çirkinleşti bu ortam.
Neymiş bakayım bu kavganın sebebi?
Ozan.
Kıvılcım. Nazlıcığım söyler misin Leyla ablana tuzu uzatabilir miymiş?
Leyla abla. Duydum. Al Nazlı.
Teşekkür ederim.
Hiç yakışıyor mu size böyle dargınlık?
Bence gayet.
Eğer Leyla birdenbire bowling'e merak sarmasaydı hiçbir şey olmayacaktı.
Selin de gereksiz tripler atmasaydı, hatta sevgilisini unutmuş olsaydı hiç sorun olmayacaktı.
Aynen katılıyorum bak.
Ya sen resmen benim arkamdan gizli gizli planlar yapıyorsun Ozan ve Erdem'le bowling'e gitmek için.
Afiyet olsun, ben doydum. Beğendin mi yaptığını?
Evet, bu da benim suçum çünkü, değil mi?
E yeter ama artık kızlar. Beni de üzüyorsunuz vallahi.
Ay yok, size afiyet olsun. Ay bekle canım arkadaşım. Ben geleyim o zaman da sohbet ederiz biraz. Dur oraya.
Ben kendi keçilerime bile mukayyet olamıyorum. Bir de sizinkilerle uğraşıyorum. Neyiniz var sizin Selin'ciğim?
Bilmiyorum Müstesna teyze. Gerçekten bilmiyorum ama çok mutsuzum.
Geçer yavrum, geçer. Zaman bazen öyle bir tokat atıyor ki adama. Aynı anda hem aklını başından alıyor hem de kendine götürüyor. Sonra bak biliyor musun? Büyüdüğünüz zaman bu kavga sebeplerine çok güleceğiniz.
Yani ileride belki. Ama şu anda gerçekten hiç komik değiller. Ya neyse sana afiyet olsun Müstesna teyze. Ben yukarı çıkacağım.
Afiyet olsun yavrum. Ah gençlik işte.